Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ki. Saçma sapan bir oyun oynuyorum işte. Nasıl bir oyunmuş bakalım. Bu arada ilk bu şey. Bir bunu yapalım. 2, 3. Ve bu arada kaç gün olmamamın sebebi yedim. Kaç gün olmamamın sebebi benim 3 tane sınav vardı. Onun için birkaç gün şey yapamadım. Ah, video çekemedim. Bu arada bu video yerine ben normalde BeamNG Drive videosu çekecektim istediğiniz için, ama benim BeamNG Drive bir saçma sapan bir şeyler yapıyordu böyle. Yes. Yani böyle takılıyordu, bir böyle ses sistemi bile bozulmuştu ama bu şeyden kaynaklı değil gerçekten. Belki silip yüklerim onu. Silip yükleyip yeniden yüklerim ve ondaki modları yeniden yükleyebilirim. O bir tane modum var zaten, onda bir yıldır kullanıyorum. Sadece bugün şey yapması çok saçma olurdu. Yani onun için öyle bir şey yoktur. Yani ne? Silip yeniden ekleyeceğim bu arada. Bir de o modu bulunca şey yapacağım. Oynamak isteyen. Ha, geldi. İşte böyle. Buna da ne deniyordu bu? Şöyle yapalım. Evet, sırası bende. Ye bak. Ah be, yok artık. Tek yani ilk başta da yani şansa bak ya. Oo da yok artık, aynısı. O da. Patlama, yes. Şuna bakalım.
Yes. O patladı. Ye. Güzel, çok iyi gidiyorum. Hadi şunu al, şunu al. Hayır, şunu al ya. Yes. Oy, çok iyi gidiyor. Şunu al, hadi şunu al, şunu al. Yok artık ama yani. Hadi şunu al, hadi. Al da patla hadi. Hayır. Aldım. Patlama. Ah be. Hadi şunu al. Ya. Sakın patlayan olma. Sakın. Yes. Ya şunu ye artık, şunu ye ya. Ay. Patlama. Ya. Abi ben niye bunda bu kadar kötüyüm ya? Normalde benim böyle olmamam gerekiyor ama. Niye böyle ben kötüyüm acaba? Oyna. Çok uzaklaştım. Gelmek isteyen. Gelmek isteyen. Geldi. Başla. Bu sefer 1, 2, 3. Gel yani. Ye. Patlama. Bu <coughs> ye. Hadi ye bir tane. Onu yedi, ben de bunu yiyeyim. Şunu ye. Patlayacağım gibi geliyor. İyi patlamadı. Patladı. Patlama. Uy, çok iyi. Aldım. Hala patlamadı. Ya şu ya şu veya aldım gitti. Patlama. Ya yok artık. Patlayacağım büyük ihtimal. Evet yani bir zahmet. Abi şunu ye ya.
Bakalım. Ya bu ya bu. Hangisi patlıyor acaba? Bu hangisi? Aa, piti piti, piti. Yes! Patladı. Evet de benim patlayacak. Ya abi ama da onu saymazsın ama yani. Tek bir tane kaldı ne? Allah Allah. Abi yani burada daha fazla kızmadan. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğlendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ben bu oyunu dövüp bir geliyorum.